Rüyada cenaze görmek, İslam ilmi haline göre farklı şekillerde yorumlanır. Bu tür rüyalar genellikle nefis muhasebesi, ahiret bilinci ve kişinin iç dünyasında yaşadığı dönüşümleri işaret eder. Cenaze görmek, kimi zaman kişinin geçmişte yaptığı hataları telafi etme arzusunu, kimi zaman da tövbeye yönelmesini ifade eder. İbn Sirin'e göre rüyada cenaze görmek bir uyarı niteliğindedir. Dünya hayatına aldanmaktan sakınılmalı, kalp temizliği ve ibadete yöneliş artırılmalıdır. Sahabeden Abdullah bin Ömer bir gece rüyasında kendi cenazesini gördüğünde derhal sabah namazına koşmuş, ardından oruç tutarak tüm gününü ibadetle geçirmiştir. Bu olay, rüyaların kişiyi hayra ve takvaya yönlendiren işaretler taşıyabileceğine güzel bir örnektir. Rüyasında bir cenazeye katıldığını gören kimse, başkalarının yükünü taşıyor olabilir ya da çevresinde bir kişinin manevi desteğe ihtiyacı olduğunu fark etmek üzeredir. Eğer cenaze bilinmeyen bir kimseye aitse bu, toplumsal bir olayın ya da içsel bir değişimin habercisi olabilir. Unutulmamalıdır ki rüyalar kesin hüküm içermez, fakat ibret ve öğüt taşır. Her rüya bir fırsat olabilir, tevbe, dua ve güzel amellerle hayatı yeniden şekillendirmek için.